Sultanım bir dur, ne oldu?
Git, hepiniz gidin, yalnız bırakın beni.
Etme sultanım, bekle. Ne yaptın sen? Sultanım!
Hah, sen miydin? Ben de seni merak ettim. Hürrem bu ne hal? Eyvahlar olsun. Yoksa o hatunun canına mı kıydın? Öldürdün mü?
Bir laf daha edersen seni öldüreceğim.
Aklım oynadı. Söyle Allah aşkına. Hünkâra bir şey mi yaptın? Kılına zarar verirsen kellen gider maazallah. Sultanım susma, korkutma beni.
Gülnihal, eşyaları toparla. Yarın gidiyoruz.
Hünkâr sürgün mü etti seni?
Sürgünü bir kez yaşadım. Bir daha yaşamam.
Madem öyle neden gidiyoruz?
Hünkârıma dedim ki, ya bu cariyeler gidecek ya da ben gideceğim yarın. Sonra çıktım geldim.
Ne ettin sen? Koskoca hünkâra denilecek laf mı bu?
Ne yapayım? Ağzımı tutsam kalbim diyor. Engel olamıyorum kendime. Dayanamam başka türlü.
Sen yandın Hürrem. Seni kimse kurtaramaz artık.
Yandın ki ne yandın?
Ben zaten yanıyorum.
Anne gezmeye mi gidiyoruz?
Esma, Mehmet'i çıkar. Biraz hava alsın.
Anne sen de gel.
Sen Esma'yla git. Ben sonra geleceğim. Hı?
Şehzadem, hadi gidelim. Bak sana neler göstereceğim.
Gülnihal, elini çabuk tut. Şu kutuyu al.
Hürrem, biraz sakinleş. İzin olmadan nasıl çıkarız saraydan? Nereye gideriz, ne yaparız? Hiç aklın alıyor mu senin?
Sokakta kalacak değiliz. Elbet buluruz bir yer.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Elin nasıl? Acıyor mu hala?
Bu acı bir şey değil hünkârım. Ben asıl kalbimin yarasıyla inliyorum. Ama sesimi duyan yok.
Bu hazırlık nedir?
Ben söyledim hünkârım. Senin kararını bekliyorum. Ya o cariye gidecek ya da ben.
Aklını başına devşir. Benim müsaadem olmadan hiçbir yere gidemezsin. Evlatlarım nerede söyle getirsinler. Onları da alıp gidebileceğini mi sanıyorsun?
Ben buradan çıkacağım Süleyman. Hiçbir kuvvet engel olamaz. Dirim çıkmazsa ölüm çıkar.
Söylediklerine dikkat et Hürrem. Şimdi karşımda böyle konuşup kendini öldürme. Bunun dönüşü olmaz.
Ben her şeyi göze aldım. O cariyeyle aynı çatı altında bir gün daha kalmam. Ya o gidecek ya da ben kendimi öldüreceğim.